Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlem yüksek tansiyon olanlar için yapılmış bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Sürekli yanımızdan ayırmayalım. Bu bir korumadır. Tabi her zaman sağlıksal boyutunu siz en ön seviyede tutun. Bu tamamen bir denemedir. Bana ulaşmak isterseniz ya da ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda kayınvalidenizin ya da kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. 25-30 gün içinde ev içindeki huzursuzlukların tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.